Eksi 10'da zaman zaman başarılı akademisyenlerimize, başarılı bilim adamlarımıza yer verdiğimizi biliyorsunuz. 2005 yılında Science Dergisi tarafından yılın en genç bilim adamı seçilen Ahmet Yıldız da bunlardan biri. Hücrelerdeki proteinlerin insan gibi yürüdüğü tespitiyle bilim dünyasına ismini yazdıran Ahmet Yıldız'la Kaliforniya Üniversitesi Berkeley'deki laboratuvarında görüştük.
Kaliforniya'nın kuzey tarafında Körfez bölgesinde yer alan San Francisco hem eyaletin ikinci büyük şehri hem de en güzel şehirlerinden birisidir. San Francisco çevresindeki Stanford, Berkeley gibi üniversitelerin kalitesiyle de meşhurdur. Körfez'in doğu yakasında Berkeley bölgesinde yer alan Kaliforniya Üniversitesi, Berkeley'in en başarılı akademisyenleri arasında yaptığı çalışmalarla genç yaşında birçok ödüller kazanan Profesör Ahmet Yıldız da bulunmakta.
1979 yılında Sakarya'da dünyaya geldim. 7 çocuklu bir ailenin en küçük çocuğuyum. İlk ve ortaokul eğitimimi Adapazarı'nda gerçekleştirdikten sonra İstanbul Fen Lisesi'ni kazandım 93 yılında. Bilim adamı olmaya Fen Lisesi'nde karar verdim o yıllarda. 96 senesinde İstanbul'daki Boğaziçi Üniversitesi Fizik bölümünü kazandım. Fizik bölümünü bitirdikten sonra Amerika'daki okullara doktora eğitimi için başvuruda bulundum. 2001 senesinde Illinois Üniversitesi Urbana-Champaign'de biyofizik doktorası için kabul aldım. Burada motor proteinler üzerinde araştırmalarıma başladım. Bu araştırmalardan çıkan sonuçlar üzerine 2005 yılında yılın genç bilim adamı olarak seçildim Science dergisi tarafından. 2008 yılında ise Kaliforniya Üniversitesi Berkeley tarafından fizik ve moleküler biyoloji bölümlerinde öğretim görevlisi ve araştırmacı olarak işe başladım. Halen bu bölümlerde profesör olarak işime devam ediyorum.
Ortalama 5-6 yılda biten doktora eğitimini rekor denecek hızla 2,5 yıl gibi kısa sürede bitiren Ahmet Yıldız, çalışma motivasyonunun çok yüksek olduğunu söylüyor.
Genel olarak ortalama 6 sene süren bir çalışma var Amerika'da. Bizim oradaki doktoradaki tez çalışmamızın sonuçları ise beklediğimizden çok daha kısa sürede çıktığından dolayı ben 2,5 sene gibi bir sürede, rekor diyebileceğimiz bir sürede mezun oldum. Tabii bunun çeşitli şartları var. Birincisi çok daha riskli bir projede görev almayı tercih etmiştim. Tabii aldığınız riske göre eğer o aldığınız riskte sonuç güzel çıkarsa onun kazanımı da onunla orantılı oluyor.
Ahmet Yıldız, 2005 yılında en genç bilim adamı ödülünü kazandıran kanser, Alzheimer, felç gibi hastalıkların tedavisinde umut ışığı olan buluşuyla bilim dünyasında büyük yankı uyandırmıştı.
Hücreyi siz mesela büyük bir şehre benzetebilirsiniz. İçinde yollar olan, işte taşımacılık yapan tırları olan, fabrikalar, enerji santralleri gibi çeşitli çeşitli küçük ünitelerden oluşur. Bizim araştırmamız ise hücre içerisindeki o otobanlarda, o demir yolları üzerinde taşımacılık yapan proteinlerin nasıl yürüdüklerini ve fonksiyonlarını nasıl yerine getirdiklerini anlamak. Bunlar hücre içerisinde mevcut olan benzin gibi çalışan yani enerji moleküllerini kullanarak bir yerden bir yere hareket ediyorlar. Yapılarına baktığınız zaman iki ayaklı, iki bacaklı, bir gövdeli, iki kolları olan bir proteine benzetebilirsiniz bunları. Bu proteinlerin biz var olduğunu, hücrede içinde olduklarını biliyoruz. Fakat nasıl yürüdüklerini, nasıl hareket ettiklerini bilmiyorduk. Benim yaptığım araştırmada ise hücre içerisindeki bu proteinlerin bacaklarına floresan parçacıklar takarak onların adımlarını görmeye çalıştık. Proteinler çok küçük olduğu için mikroskopta görmek mümkün değil. Yani ışığın dalga boyundan çok daha küçük boyutlardalar. Mesela benim çalıştığım proteinin boyutu 4 çarpı 10 nanometre. Nanometre, metrenin milyarda biri. Yani mesela dünyayı milyarda bir kere, milyarda bir kadar küçülttüğünüz zaman bir futbol topu kadar kalıyor. İşte siz metrenin milyarda biri boyutları düşünün. Bu kadar küçük proteinler, makineler hücre içerisinde taşımacılık yapıyor. Ve bu hayat için temel olan mekanizmalardan bir tanesi. Evet, bu projenin tabii ilginç olan iki yönü var. Birincisi, biz floresan boyalarla bir nanometre çözünürlüğü ilk olarak elde ettik. Böyle bir teknik oluşturduk. İkinci olarak da bunu proteinlerin mekanizmasına uygulayarak onların, o iki ayaklı proteinlerin aynı insanlar gibi sol, sağ, sol, sağ birbiri ardına adımlar attığını gördük. Evet, bu da aslında bilim dünyasında bizim alanımızda çok önemli bir soruya ışık tuttuğundan dolayı yaptığımız çalışma dünya çapında ses getirdi.
Biyofizik alanında uzman olan Profesör Doktor Ahmet Yıldız, kısa akademik hayatında birçok ödül sığdırmayı başarmış.
İlk aldığım ödül aslında 2003 yılında Feynman Enstitüsü'nün nanoteknoloji ödülü olmuştu. Bu geliştirdiğimiz teknikle alakalı bir nanometre çözünürlük elde etme tekniği. Daha sonra işte Science Dergisi tarafından yılın genç bilim adamı ödülü aldım 2005 yılında.
2006-2009 yılları arasında çeşitli postdoctoral ödüller aldım. Postdoktoram zamanında işte Jane Coffin Childs, Sanders Fellowship gibi ödüller aldım. Daha sonra üniversite hocalığı dönemimde Amerikan Bilim Enstitüsü tarafından kariyer ödülü aldım. Amerikan Sağlık Enstitüsü tarafından diğer başka büyük ödüller aldım. Ellison Sağlık Enstitüsü tarafından Genç Araştırmacı ödülü aldım. Burroughs Wellcome Enstitüsü tarafından kariyer ödülü aldım.
Seminerler vermek için Türkiye'den de davetler alan Yıldız, genç nesile rol model olmaktan mutluluk duyduğunu söylüyor. Ona göre Türkiye akademik anlamda son 10 yıl içinde ciddi bir sıçrama gerçekleştirmiş durumda.
Türkiye tabii bilimsel açıdan Amerika'daki veya Avrupa'daki ortamla karşılaştırmak çok kolay değil. Öncelikle dürüst olmak lazım. Fakat daha önceki durumuna göre bakarsak son 10 sene içerisinde ciddi bir atılım yaptı. Birinci olarak Türkiye'de ilk sorun mesela araştırma fonlarının olmaması. Özellikle deneysel bilimlerde ciddi miktarda fonlara ihtiyaç vardır. Araştırma fonlarının eksik olduğu, yeterli miktarda olmadığını düşünürdük biz. Fakat son 10 yılda mesela bu problem büyük ölçüde aşıldı gibi. Mesela şu anda Türkiye'de aslında araştırma yapmak istiyorsanız ve bu kabiliyet sizde varsa, hani kariyerinizde bunu yapabileceğinizi ispatlıyorsanız ödül almanız çok zor değil. Türkiye'de şu anda ana problem artık para mevzusu değil son 10 yılda. Fakat onun yanında daha çok biraz sistem problemi var gibi. Yani bir üretkenliğin bir oluşturulması, o fitilin bir tutuşturulması lazım. Tekrar üretken bir ortamın, mesela üniversite hocalarının daha çok araştırmaya yönelmesini sağlayabilecek şartların oluşturulması gerekiyor. Yani Türkiye şu anda bana göre bir zıplama tahtasının üzerinde gibi.
Yıldız, farklı motivasyon kaynaklarının başarıyı yakalamasında yardımcı olduğunu düşünüyor. Zaman tanziminde çok titiz olan Ahmet Yıldız, yorulduğunda dinlenmek için kullandığı taktikleri bizlerle paylaştı.
Dinlenmek ne demek mesela? Öncelikle onu düşünelim. Dinlenmek demek yani gidip boş işlerle uğraşmak ve işte internette surf etmek demek değildir illaki. Mesela siz deney yaparken bir şeyde çok yorulursanız daha sonra mesela gidip kendi masanıza oturup bir makale okuyabilirsiniz. Yine işinizle alakalı ama aynı şeyi bir insan mesela üst üste yapınca mesela ciddi bir yorgunluk oluşturur. Aynı şey gibi. Mesela çok sevdiğiniz bir yemeği bir hafta boyunca yerseniz artık ondan yavaş yavaş tiksinmeye başlarsınız. Hoşlanmazsınız. Aynı onun gibi de aynı işi çok fazla yapa yapa insanda bıkkınlık verebilir. Fakat Mesela biraz daha mesela bir işi yaptıktan sonra, mesela 4 saat bir şeyin üzerinde çalıştıktan sonra kısa süreli bir dinlenme veya gidip mesela başka küçük bir işi halledip tekrar ona geri dönme şeklinde zamanınızı çok daha etkin olarak kullanmak daha mümkün. Ben genelde öyle yapıyorum. Benim genelde kendime karşı koyduğum hedef şudur. Bir günde 8 saat kılçıksız, yani içinde başka hiçbir şeyin olmadığı, yemek yemenin, boşa zaman geçirmenin, internette işte şunu bunu yapmanın olmadığı 8 saat çalışmak benim kendime koyduğum hedeftir. Eğer ben hakikaten haftada 40-50 saat daha net çalışabiliyorsam o zaman verimli bir hafta geçirmiş olarak kendimi hissederim. Mesela ben bir kişiyle 5 dakika sonra 5 dakika normal muhabbet ettikten sonra rahatsız olmaya başlarım. Çünkü zamanım çok kısıtlı.
Ahmet Bey, lise öğrencilerine meslek seçimi yaparken kabiliyetli ve istekli oldukları alanlara yönelmelerini tavsiye ediyor.
Lise öğrencilerine, tabii Türkiye'de ve aslında dünyanın hemen hemen birçok yerinde insanlar profesyonel mesleklerini lise sıralarında karar vermek zorundalar. Bu aslında erken bir seçim olsa da bence doğru bir zamanlama. Lise öğrencilerinde bir kere kendilerine hedef koyarken büyük hedefler koymalarını ve kendi kabiliyetleri olduğu dalları seçmelerini kendilerine tavsiye ederim. Mesela anne babaların istediği mesleği veya çok para getiren meslekleri veya kazanması kolay olan meslekleri değil de kendilerine hangi konuda çok azimli, gayretli ve kabiliyetli. Ve kabiliyetli de çok önemli.
Profesör Doktor Ahmet Yıldız, Amerika'ya yeni geldiği günlerdeki ilk İngilizce konuşma tecrübesini ve iş hayatını ilginç anekdotlar anlatarak bizimle paylaştı.
Evet, Amerika'ya ilk geldiğimde İngilizce bildiğimi zannediyordum. Boğaziçi Üniversitesi'nde hazırlık okumuştum. Daha sonra işte İngilizce eğitim almıştım. Daha sonra ilk uçaktan indiğimizde iner inmez doktor hocamla görüşmeye gittim. Doktor hocam bana İngilizce ne zaman geldiğimi sormuş. Ben çok iyiyim dedim. Evet. Tabii doktor hocam bana baktı, böyle şaşırdı. Daha sonra dedi ki, iyi sen herhalde yorgunsun bugün, yarın gel dedi bana. Meğersem Türkiye'de öğrendiğim İngilizce bana yetmiyormuş mesela. Konuşmak için yetmiyormuş. Mesela Edirne'nin dışında hükmü olmayan bir İngilizceymiş o. Onun için ben öğrencilere tavsiye ediyorum. Hazırlıklarda, İngilizce hazırlıklarda öğrendiği İngilizceler yetmez. Hakikaten onu kullanmak ve konuşmak gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, Amerika'ya ilk geldiğimde mesela üniversitelerde çok yaşlı insanların çalıştığını gördüm. Yani böyle 85 yaşında ders veren insanlar var. 95 yaşında mesela laboratuvara gelen insanlar var. Mesela California Berkeley Üniversitesi fizik bölümünde 95 yaşında Charles Townes isminde bir Nobel ödülü almış bir kişi var. Bu insan 1954 yılında Nobel almış. Yani 1954 yılında Nobel ödülünü almış. Yaklaşık 50 sene önce, 50 belki 60 sene önce Nobel almış. Bu insan hala üniversiteye her gün gelir. Artık kendisi araba süremiyor ve bir şoförle gidip geliyor. Bu insan yani dünyada alabileceği bütün ödülleri almış.
Fakat hala araştırma yapmak, hala öğrencisi olan, hala makale yayınlayan bir kişi. Bana mesela o insanlardaki emekli olmama düşüncesi, hani artık bir emekli olayım, işte torun hoplatayım gibi düşüncenin çok dışında sürekli üretken olma, emekli olup böyle artık bir rahatlama, artık ben yeteri kadar milletime faydalı oldum. Bundan sonra artık bir köşeme çekileyim mantığından çok farklı, çok uzak insanlar.